Ya kırgınlık, küskünlük şöyle tabii ki yani insan e, şey yapabiliyor.
Mutlaka oluyordur. İnsanız.
Mesela tekrar o şeyden devam edersem bir seçimde e, gençlik kolu başkanısın. Gençleri e, bütün Ankara genelinde meclis üyesi yazdırmak için uğraşıyorsun ve yazdırıyorsun. E, bir seçimde de sonra da bir bakıyorsun görevden gitmişsin. E, mesela ben görevden gittikten sonra köşemize çekilip oturmadık ki. Biz gittik okulumuzda kat sorumlusu olarak, sandık sorumlusu olarak Allah'a şükürler olsun e, sandığın başında durduk.
Hı.
Bence en şerefli şeyler zaten bunlar. Yani bir başka siyasi partinin de oyu olabilir. Orada kimsenin oyu kimseye geçmesin. O sandığı korumak, yani çünkü milletin iradesini, milletin yani o sana bir emanet, onu bir namus olarak görürüz. Orada hangi partiye oy verirse olsun, yani bir kaydırma olmasın, bir başka bir eksik bir şey olmasın. Yani bir seçimde e, öyle bir görevin varken bir seçimde görevin yoktu. E, sadece meclis üyesisin. Gittik sandığımızda durduk. Bu, bunların hepsi bizim için bir şeref. Kırgınlıklar bazen olabilir tabii ki ama e, büyük bir davada, büyük bir mücadeledeyken hani insan böyle hani şeytanın sağdan yaklaşmasına, o vesvesesine müsaade etmemesi lazım. Çünkü o insan bazen o kırgınlıklara böyle müsa- kırıldıkça veyahut da bu bir sağdan yanaşmalara müsaade ettikçe bu o zaman fitneye de ister istemez.
Hı.
Çünkü bu ayrıca bir zehirlenmeye de yol açabilir. Ondan sonra bir dünyevi hayatta bir karşılık beklemeye çalışırsın. Ya ben işte bayrak astım, işte bu kadar mücadele ettik, işte hemen işte bir şey olmamız lazım. Yani ne olacaksın işte şu anda zaten görevindesin ve şu an Müslüman olarak anı yaşıyorsun ve anında ne yapman gerekiyorsa yapman lazım.
Doğru.
Yarın işi, yarın çıkacağımız belli değil. İşte hep soruyorlar işte ya işte şöyle mi düşünüyorsun siyasette, bundan sonra ne düşünüyorsun? Ya bizim derdimiz şu anda iki bin yirmi üç e, imtihanımız var. Onu da biz şu anda e, vatandaşımızın ne kadar rahat için, refah için, ülkemizin bekası için, mutluluğu için böyle e, birçok konuşamadığımız şeyleri şu anda konuşup Allah'a şükürler olsun.
Hı.
İşte Cumhurbaşkanımız şu an bakıyorsunuz yani <laughs> de, dün de e, yani tahıl kriziyle ilgili dünyayı açlıktan kurtardı yani Rabbime şükürler olsun. E şimdi bu böyle bir e, süreç, böyle şeyler, biz bunlardan mutlu oluyoruz.